E, merhabalar, bu bizim ilk YouTube videomuz. Instagram üzerinden çok fazla mesaj alıyoruz YouTube tarif videosu çekmemiz için. E, buradan herkese çok teşekkür ediyorum. E, sizler de e, abone olursanız kanalımıza ve videolarımızı beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz. Ayrıca e, Instagram adresimiz yine SerasKids. Oraya da takip ederseniz modellerimizi de inceleyebilirsiniz. İki ayrı mağazada internet üzerinden satışımız mevcut. E, yine dediğimiz gibi toptan ve perakende satış yapıyoruz. Ekip olarak çalışıyoruz. Ee, ilk olarak size şöyle söylemek istiyorum. Bütün e, Instagram üzerindeki modellerimizin çoğunu e, sırasıyla tarif videolarını e, kanalımıza yüklemek istiyorum. Öncelikle toka modeliyle başlamak istedim. E, bugün burada anlatacak olduğum toka oval tabanlı bir toka. Kenar oyası terse gidilerek örülmüş bir toka. Şu kısım ters örgüyle yapılmış. Bu kısmı, yani kenar oyasını değiştirerek, oval tabanın üzerine kenar oyasını değiştirerek farklı bir toka modeli de oluşturabilirsiniz. Buradaki amaç ilk olarak oval tabanı öğrenmek. Bugün e, onun tarifini vermek istiyorum sizlere. bir yetmiş beş numaralı tığ kullanıyorum tokalarımın çoğunda. E, siz daha ince veya daha kalın bir tığ kullanabilirsiniz. Daha ince bir tığ kullanırsanız benim vermiş olduğum e, zincir sayısıyla e, yaparsanız modeli e, daha e, küçük bir taban oluşturabilirsiniz. Eğer daha kalın bir tığla yaparsanız bir doksan gibi veya iki gibi e, daha geniş bir taban, daha büyük bir taban oluşturabilirsiniz. E, ben genellikle tokalarda e, koton ip kullanıyorum. Bunun markası çok fazla fark etmez. Şu an kullandığım Alize e, Cotton Gold. İlk olarak e, oval tabandan başlayalım. Sırasıyla tek tek e, diğer tariflerimizi de inşallah paylaşacağız. E, şimdi modelimize başlayalım. E, on üç zincirle başlıyoruz. Şöyle bir zincirimi atıyorum. Sıklaştırıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ve bir önceki, yani on ikinci zincirimize bir tane sık iğne yapıyorum. Evet. Sonra tekrar başına doluyorum. Bir öncekine çakma trabzan. Başına doladım, içeriden çıkardım. Üçünü bir çektiğimiz trabzana çakma trabzan diyoruz. Bundan bir tane daha yapıyorum. Evet, sırada ikili trabzan var. Tekrar başına doladım, battım. Bu sefer ikili, iki kere de çektiğimiz trabzana ikili trabzan diyoruz. Bir tane daha yapacağım. Bakın bir, iki. Ne yaptık? Birincide sık iğne yaptık. İki tane çakma yaptık. İki tane ikili trabzan yaptık. Tekrar başına doluyoruz. Şimdi sıra üçlü trabzanda. Üçlü trabzan tekrar başına doladık, battık. Üç seferde çıkacağız. iki, üç. Bundan bir adet daha yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bakın neredeyiz biliyor musunuz? Tam şu noktadayız. Tepe noktasındayız. Arttırarak çıktık. Şimdi azaltmaya başlıyoruz. Simetri olarak gittiği için artık azaltmalarda buraya kadar burada ne vardı? İkili trabzan. Burada ne vardı? Çakma trabzan. Aynısını ters olarak yapmaya başlayacağız. Yani aslında mantığını anla, anlayın diye söylüyorum. Hani ezbere yapmaktansa mantıklı olduğu zaman çok daha rahat örülüyor.
Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sıra çakma trabzanda. Evet. Bir. Şöyle iki. Şimdi şöyle e, güzel olmadı. Bir daha yapalım. Evet. Şimdi son ilmeğimiz kaldı. Buradaki ilmekte e, ilk ilmeğimizde bir tane sık iğne yapmıştık. Buraya geldik. Burada üç tane sık iğne yapacağız. Çünkü ters tarafa dönebilmemiz için. Ama simetrik bir model olduğu için. Şimdi burada üç battık. Burada bir vardı. Buraya geldiğimiz zaman buraya iki tane daha batarsak burayı da üçleriz. Yani böylece e, mantığını çözmüş oluruz. Bu son kısımda iki kere batmamız lazım. Şimdi buraya üç tane batıyorum. Terse dönüyorum. bir, yani karşısına dönüyorum. iki, üç. Evet. Başına tekrar doladım. Şimdi sırasıyla ne yapıyorduk? Tam karşılarını karşılıklarını getirmeye çalışıyorum. Bu ipimi de aradan yürütüyorum. İlk olarak iki tane çakma trabzan yapmıştık. Daha sonra iki tane ikili trabzan yapmıştık. Tam karşılarına denk getiriyorum. Şöyle. <clears throat> Evet, şimdi tam tepe noktasındayız. Yani üçlü trabzan kısmındayız. İki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir, şu şekilde iki. Şimdi tekrar azaltma kısmına dönüyoruz. Azaltma kısmımızda yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan. Sıramız o sıra. İki tane çakma trabzan. Bir, ay çok pardon, çakma yapmadık. İkili yaptık. Allah. Evet, bir ve iki. Evet, şimdi son ilmekteyiz. Son ilmekte e, dediğim gibi burası üçtü. Burada bir ilmek vardı. O zaman burayı iki, iki tane daha yaparsak üç ilmeğe çıkartırız. Bir, iki. Son ilmeği iki kere batıyorum. Bakın. Battım. Daha sonra bir sonrakinin tam tepe noktasına, tepesine kaydırma yapıyorum. Bakın tam simetri bir model oldu. Şöyle tam orta kısmındayız. Bir zincir çekiyorum. Her bir sıranın sıradan önce bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki sıraya başlıyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi bundan sonraki sıra artık şu sıradayız. Bakın bu sıradayız. Ve son bir sıramız daha var. Artık kenar oyasını yapacağız. E, ikinci sıramızda bir zincir çektikten sonra burada e, şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç tane ilmeği arttırma yapacağız. altıya çıkartacağız. Yani iki sefer sık iğne yapacağız üç ilmeğe. Burada da aynı şekilde üç ilmeğe ikişer defa sık iğne yaparak altıya çıkartacağız. üç, üç, altı. Şimdi e, Hemen dibine tekrar bir, iki battım. Bir sonrakine bir, iki. Şimdi bakın burada yan kısımda kaldım. Yani şurada da bir tane olmalı. dört tane arttırma oldu, altı olmadı. Yani burayı döndükten sonra şu son kısma da iki tane arttırma yapmam gerekiyor. Onu anlıyorum buradan ki burası da altılansın. Bu şekilde mantığını çözebilirsiniz. dört yaptım. Sonra diğerlerinin hepsine tek tek birer tane sık iğne yapıyorum. Evet. Tam tepe noktasındaki kısma geldiğim zaman üç ilmeğime orayı da altılayacağım. Bakın geldim. Şimdi birinci ilmeğime iki tane, ikinci ilmeğime iki tane, dört oldu. Üçüncü ilmeğime yine iki tane ve altı yaptım. Tekrar diğer ilmeklere birer kere batarak devam ediyoruz. Çok pardon. Evet. E, çok fazla sıkmayın. E, örgü toparlanıyor çünkü çok sıkıldığı zaman. Bakın biraz e, tabii gergin de durması lazım. Çok fazla bol da iyi değil. E, onu siz elinizle hissedeceksiniz. Ona göre elinize ayar verirsiniz. Bolluğuna veya sıkılığına. E, devam ediyorum. Son ilmeğe geliyorum. Evet, bir ilmek daha. Bakın burada bir ilmek kaldı. Şurası bir ilmek değil. Orada zincir çektiğimiz yer. Oranın ayrımını da görün. Evet, son ilmekteyim. Son ilmekte ne yapıyordum? Burada iki tane vardı. iki, iki, dört yapmıştım. Buraya bir, iki tane daha yapmam lazım ki simetrisini sağlayayım. iki tane daha yaptım. Etti altı. Tekrar bakın hemen tepe noktasına. Bakın girdim ve kaydırma yapıyorum. Bu sırayı da bitiriyorum çünkü. Bakın böyle simetrik bir taban oluştu. Şimdi artık üçüncü sıradayım. Yani son sırasındayım. Yani kenar oyasından bir önceki sıra oluyor. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tam tepe noktasındayım. Bu, bu sırada sadece e, tepe noktalarına bir kere de bir sefer arttırma yapacağız. İki kere tekrar batacağız. Bir ilmekte arttırma olmuş oluyor. Tam tepe noktalarında tekrar dibine giriyorum. Bir, iki. Daha sonra diğer ilmeklerin hepsine bir kez batıyorum. Evet. Ta ki tepe noktasına geldiğim zaman, evet, şöyle ipimizi biraz düzelttik.
Tepe noktasına geldiğimde de orada da bir tane arttırma yapıyorum. Bir ilmeğime iki sefer battığım sık iğneyi yapıp orayı da arttırıyorum. En son dönüp artık kapamamı yapıyorum. Evet, bakın tepe noktasına geldim. Buraya ne yapıyorduk? İki kere giriyorduk sık iğnemizi. Evet. Artık bir sonrakindeyiz. Bunların hepsine tek tek batıyoruz ve öbür uca geldiğimiz zaman kapatma işlemini yapıyoruz ve sıramız, oval tabanımız bitmiş oluyor. Artık kenar oyasını yapmaya e, başlıyoruz. Şöyle, benim şu an verdiğim ölçülerin e, çoğu, yani e, verdiğim ölçüler çok pardon, e, beş santimlik çıt çıta uygun. Siz tabii ki bunu beş santimlik çıt çıta yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz altı santimlik veya daha küçük santimde çıt çıt kullanıyorsanız, altı santimlik bir çıt çıta yapmak istiyorsanız eğer, tabii ki bu küçük kalacaktır. E, o zaman e, benim yaptığım bu son sıradan bir kez daha yapabilirsiniz. Yani şuralarda bir kez daha arttırma yaparsınız bir sonraki sırada. Sonra kenar oyası yaparsınız veya hatta kenar oyasını farklı bir model yaparsınız. E, daha e, geniş bir model yaparsınız. Arttıra arttıra böyle. E, o zaman altı santimlik çıt çıt ona uygun olur. O şekilde değiştirebilirsiniz. Yani buradaki amaç aslında biraz mantığını çözmek. Evet, son ilmeğimizi de yaptık. Bakın burası bir ilmek değil. Bakın burayı çok karıştırıyorsunuz. Yani çok fazla mesaj alıyoruz şu kısımda. Burası bak gördüğünüz gibi bir zincir çektiğimiz yer. İlk bir zincir çekmiştik bir önceki sırada. Orası. E, son zincir, son ilmeğime battım ve tam tepe noktasına tekrar koyuyorum. Kaydırma yapıyorum. Evet, şu an tabanımızın aslında oval kısmı bitti. Şimdi kenar oyasına geçeceğiz. Benim burada yaptığım kenar oyası terse gidilen bir kenar oyası. Dediğim gibi değiştirebilirsiniz. Farklı bir model yapabilirsiniz. Yine bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekmemin amacı şöyle. Özellikle köşe kısımlarında dönüşlerde eğer zincir çekmezsek toparlanmaya başlar. Çünkü buralarda kıvrımlar var. Yani burada sıkılık olur. Bu bolluğu sağlayabilmek için bu köşe kısımlarında bir zincir çekiyoruz. Mantık olarak e, oturtursanız buraları kaçırmazsınız. Bir miydi, iki miydi diye düşünmezsiniz. E, şimdi kenar oyasının e, anlat, e, kenar oyasının sırasına geldik. Orayı hemen anlatıyorum. Bir zincir çektik. Şimdi bu kısma doğru gitmiyorum da terse doğru dönüyorum. Bir önceki zincire, hemen dibindeki zincire batıyorum, çıkartıp çekiyorum. Bir öncekine, bir, bir sonraki aslında ama tersten olduğu için bir önceki diyorum. Bir öncekine tekrar batıyorum, çıkartıyorum. Hiç zincir çekmiyorum aralarda bakın. Çıkıyorum. Çıkıyorum bu şekilde. Bunu devam ettiriyorum. Bakın. E, buradaki amaç aslında birazcık elimizi bol bırakmak. Çok fazla sıkmayın. Örgüyü yerleştirmek aslında. Şöyle hafif hafif dönüp yerleştirmeye çalışıyorum. Bu bir tabir değil ama elinizin hissettiği, böyle gözünüzün gördüğü Bolluğu ve e, sıkılığı e, verebilmek aslında. E, şöyle mesela şu an olmadı. Böyle kısımlar olabilir. Tekrar devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar yapalım. Tekrar devam edelim. Evet, son ilmeğimizi de yapıyorum. Ee, şimdi şöyle e, son ilmeği yaptıktan sonra herhangi bir zincir çekmeyelim. Arka tarafta sıkıştıracağız çünkü. Şöyle keselim. Bakın şöyle arkaya doğru aldığımız zaman bitiş kısmı çok fazla belli olmuyor. Şöyle arkadan da hafiften böyle bir çekelim arkaya doğru. Yürütelim. Zaten arkasına keçe gelecek. Tokalayacağız, keçeleyeceğiz. O yüzden çok da e, yürütmeye gerek yok. Evet, tabanımız oluştu. Ters örülen kenar oyasıyla tabanı oluşturduk. E, şimdi sırada işlememiz var. Hemen işleme kısmımızı da yapalım. E, şimdi önüme alıyorum. Ben bu tarafa doğru çeviriyorum. Şu kısmı daha düz görüyorum. O yüzden alttan giriyorum. Tam böyle orta kısmından girdim. İsterseniz yukarıdan da girebilirsiniz. E, şurası benim için uygun olduğunu düşünüyorum. Böyle çektim. Şu an şu kısmı oluşturuyoruz. Yani biraz simetriler oluşturmaya çalışıyorum. Bu tarafından e, yaptığımı öbür tarafından da yapıyorum. E, sadece birbirlerine çok fazla uygun olup olmadığına bakmıyorum. Sadece çiftlere bakıyorum. Dediğim gibi bunu da buradan geçiriyorum. Evet, alt kısmını oluşturduk bakın. E, şimdi artık üst kısmını oluşturuyoruz. Şurası benim için uygun. Şu kısma pıtırcık yapacağım. Tomurcuk da diyebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Buradan giriyorum. Artık alt kısımlarını yapıyorum. Şurasını düşünüyorum. Evet. Böyle tam böyle simetrilerine getirmeye çalışıyorum. Hop. Buradan da alırsak evet. Dal kısımlarımız bitti. Şöyle arkadan da şöyle bir tane çekelim. Evet. Evet, kesiyoruz. Arkasının bu şekilde olduğuna bakmayın. Keçelenecek, tokalanacak. Güzel bir görüntüsü olacak. E şimdi hemen böyle tomurcuklarımızı da yapalım hızlı bir şekilde. Evet, şimdi tomurcuklama kısmındayız. Tomurcuklarını yapalım. Ee, şöyle şuradan başlamak istiyorum. Alttan sokuyoruz. bir, iki. İki kere iğnemize doluyoruz. Tekrar geldiğimiz yerden iğnemizi götürüyoruz. Şöyle bakın, tomurcuğumuz oluştu.
Düzeltiyorum. Evet. Daha sonra bir sonraki dala geliyoruz. Yine bir, iki. İki kere doladık. İğnemize geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Bakın. Devam ediyorum. Tekrar alttan geçiriyorum. bir, iki. İsterseniz üç de dolayabilirsiniz. Size kalmış. Kendi gönlünüze göre. Yine buradayım. bir, iki. Tekrar geldiğim yere iğnemi batırıyorum. Evet. Şöyle son dalımdayım. Onu da tomurcukluyorum. Evet. Böyle çekiyorum. İpimi de böyle arka kısımdan sabitleyeyim. Arka kısım yine dediğim gibi çok önemli değil. Şu an birazcık <laughs> garip duruyor. Ee, ama dediğim gibi keçelenecek, tokalanacak, temizlenecek arkası. Yani bu şekilde görünmüyor tabii ki tokalarımızda. Böyle kesiyorum. Keçelendiği zaman böyle sökülme ihtimali de olmuyor. Çok fazla sıkılamanıza da gerek yok aslında. E, bu şekilde bugün e, bu tokamızın e, tabanını e, anlatmak istedim. İşlemesini göstermek istedim. Umarım e, anlatabilmişimdir. Faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı da bekliyorum. E, çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. E, hepinize kolay gelsin.